Ey güzel arkadaşım, ayıptır söylemesi, az önce bir tabak makarnayı gömdüm geldim, oturdu bu tarafa. Bir ağırlık çöktü, bir uyku bastırdı ama dedim ki üçgen tayfa rahat durmaz, bizi de rahat bırakmaz. O zaman gönder gelsin üçgen tayfa için diyelim ama patlıyorum çatlıyorum abi, ben niye yedim? O son tabağı yemeyecektim, o son kaşığı atmayacaktım ağzıma diye diyelim ama üçgen tayfa bekletilmez. Ne anlatıyorsun hocam bugün, anlat bakalım diyeceksin. Üçgende alana girmeden önce son düzlükteyiz. Dik üçgende Pisagor teoreminden bahsedeceğim ki yani aramızda Pisagor teoremini bilmeyen kaldı mı artık, ya da yani illaki biliniyordur ya. Dik kenarlar var. İki tane dik kenar, bir tane de hipotenüs var. Bu hipotenüsün bir hikayesi var, hatırlar mısın, bilir misin bilmem ama Pisagor denen bir arkadaş var. Hani bunu buluyor ya, Pisagor'u buluyor. Dur anlatayım be. İki lafın belini kıralım. Dur anlatırız ya. Üçgen tayfa dinler beni. Onlar seviyor böyle muhabbetleri de. Şimdi bu Sakız Adası var. Sakız Adası bilirsin. Yani bu şeyin karşısında, Aydın'ın karşısında Sakız Adası var. Hah, Pisagor efendi orada dünyaya geliyorlar efendim. Gerçekten orada doğmuş. İşte babası eğitimci bir kişilikmiş. Demiş ki ben Pisagor'a demiş güzel bir eğitim verdireceğim. O zaman devlet okulu var mı bilmiyorum ama demiş ki bütün hepsine özel ders vereceğiz. Hepsine özel ders. Anlat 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 anlat. Hocalar tutuyor. En iyi hocalar geliyor Sakız Adası'na falan. Pisagor canavar gibi bir şey oluyor. Yaş oluyor on sekiz. Baba diyor ben evden çıkıyorum diyor. Kendi ekmeğimin tekerini çevireceğim diyor. Ben diyor yalnız şeye doğru gideceğim. Doğuya doğru gideceğim diyor. Başlıyor doğuya doğru, doğuya doğru gitmeye. Mısır taraflarına geliyor. Mısır tarafında işte o zamanlar Nil Nehri taşıyor falan, hani hani bir teoremler falan buluyorlar orada. İşte hipotenüse benzer şeyler. Ardından diyor ben Çin'e gideceğim ki o zamanlar Orta Asya tarafında, Asya taraflarında matematik daha ileride. Neyse Pisagor Efendi çıkıyor oradan Çin'e doğru yol alıyor. Çin taraflarında da yani oradan çaktığı söyleniyor. Ben şeyim, ben Fısıltı gazetesi. Ben bunun yalancısıyım abi. <laughs> Tamam. Sonra bak beni linç etmeyin. Ben öyle olduğunu duydum. Yani Çin'e gidiyor falan. Pisagor teoremini çakıyor orada, tamam mı? Dönüyor Sakız Adası'na, evreka, evreka, evreka diye bağırmaya başlıyor. Buldum diyor, buldum diyor. Ne buldun sen diyorlar. Pisagor teoremi diyor. İşte diyor efendime söyleyeyim dik kenarların karesini alırsın. Ondan sonra hipotenüsün karesine eşitlersin diyorlar. La hipotenüs kim diyorlar. Ya işte benim bir sevdiceğim var, onun adı hipotenüs be. Diye de söylentiler dolu. Neredesin, buradasın. O diye de söylentiler var güzel arkadaşım desem de ha Pisagor daha sonra tarikata dönüşüyor. Hani harbiden sayılara haşa yani sayılara tapıyorlar, sayılara inanıyorlar. İşte sayılar, sayılar, dünyanın yaratılması, her şey sayılar etrafında dönüyor ki yeni bir sayı kümesi bulunana kadar Pisagor tarikatının elemanları mağaralara gidiyorlar, gece matematik işlemi yapıyorlar. Abi yani olaya bakar mısın? Nereden nereye gelse inanmıyorsan git yaz Google'a. Wikipedia amcama sor. Pisagor tarikatı de. Vallahi bak bunlar yazıyorlar oralarda da. Ne anlatıyordum ben? Ha, Pisagor teoremini. Hocam bu sefer ispat yok mu? <laughs> Ya bunun ispatı bu işte. Pisagor amcam Çinlilerden. <laughs> Anladın sen onu. Özel kenarlı dik üçgenler.
Peki. üç, dört, beş üçgenini herhalde hatırlıyorsun. beş, on iki, on üç tamam. yedi, yirmi dört açık bir üçgen var. Ben bunu öyle aklımda. yedi, yirmi dört açık lan adam. Neymiş o? yirmi beş üçgeni, evet. Diğerleri kalabilir. sekiz, on beş, on yediyi de kullanıyoruz. Diğerlerini bence çok fazla kullanmıyoruz ama görmekte fayda var. Hani bakıyorsun A asası A kare eksi bir bölü iki, diğeri de A kare artı bir bölü iki. İşte K üç K kök on K gibi. İşte K iki K beş. Geç bunları geç. Gel bir soru çözelim. Daha kolay bunlar zaten. Ama çok sık kullanılan haricinde öbürleri zaten çok fazla gelmiyor. Onu da söyleyeyim. A B C üçgenimiz var. A D uzunluğunu istiyorsun benden. X diyorsun. Benim bu soruyu çözebilmem için buradaki Y'yi bulmam gerekiyor. Pisagor amcanın hizasından gidiyoruz. Ona da selam olsun. dördün karesi on altı. dört kere dört on altı, iki ile çarptım. otuz iki geldi galiba değil mi? Y kare dediğimiz değer nedir hocam? kırk sekiz mi? kırk sekiz bitmiştir. Şimdi hocam y'yi bulmayacak mısın? Bulmayacağım. Neden? Biz yine Pisagor teoremi uygulayacağız burada. O da bizi nereye götürecek? X kare y kare artı bire götürecek. Gördün mü? Bak neden karesini bir daha kare kökünü almadım. He, bak bazıları tamam hocam anladım dedi. X kare eğer kırk dokuz ise x dediğim değer yedidir. Canavar gibi yedi kere yedi kırk dokuz. Vurduk cevabı. Hocam ne kadar da kolaymış. Hadi gel. A B C D üçgeninde verilenler beş, on üç var. Hemen diyorsun ki hocam burada bir tane küçük dik üçgeni gördüm. Yani ben gördüm, en azından sen de yakaladın onu. E tanıdık bir dik üçgen, artık bu dik üçgenleri bileceğiz. beş, on iki, on üç dik üçgeni var. Bu o on iki olan sayı. Peki bir de büyük düşüneceksin bazen. Büyük düşündüğünde de elde edeceğimiz değer bak şurası. on iki, yirmi var. Hmm, bunun tamamı kaç olabilir? Ben sana bir şey göstereyim bak burada. üç, dört, beş üçgeni var. Çarp bakayım bunu iki ile. iki, sekiz, on oldu. altı, sekiz, on özür dilerim. üçü üç ile çarp dokuz, on iki, on beş üçgeni oldu. Vay, bu bunun türevleri. dört ile çarp dört kere üç on iki, dört kere dört on altı, dört kere beş yirmi. Harbiden sağlıyor mu hocam? Bunlar çok rahat sağlıyor. Hatta bizim şu an kullandığımız denklemde o, dikkat et. yirmi var, on, on iki var. on iki yirmi varsa kim yok? on altı yok. Demek ki on altı dediğim yer burası. Yalnız ben D C uzunluğunu istiyorum. D C dediğim yerde de bu beş yok. Çıkar beşi ne kaldı? on bir kaldı. Çok temiz çalıştık be. Vurdum cevabı on bire. Dedim ki gönder gelsin hocam yenisini. Pekiştir sorularındayız. bir var, x var, beş kök iki var, yirmi beş var. Yani çok zor soru değil ama halledelim bakalım hemen. Şöyle baktım cevaplara. Benim dedim şuradaki önce y'ye ulaşmam lazım. Pisagor'u iyice yedirmeye çalışıyoruz sana ya. Artık anla mevzuyu. beş kök ikinin nesini alacaksın? Karesini alacaksın. Neye eşit olacak? Hocam y kare artı bire eşit olması gerekiyor. beşin karesi yirmi beş çarpı iki elli çıkacak. Y kare artı bir elliden bir çıktı kırk dokuz. E, y kare dediğin şey eğer kırk dokuz ise senin y dediğin şey ne olacaktır? yedidir. Onu bir kere bu tarafa yapıştıralım. Şimdi bakıyorum yedi, yedi var, yirmi beş var. Buranın tamamı bir şey çıkması lazım. Hani yedi yirmi dört açık bir üçgen vardı. Vallahi bak ne kadar akıllıca kalıcı oldu ama. yirmi dört x artı bire eşit. O zaman ooo ben buraya kalemi bırakırım abi. Bu soru benim sorum, onu söyleyeyim. Neden dersen yirmi üç benim uğurlu sayım. Hani millet üç, beş, dört, yedi, beş, on, on iki der. yirmi üç abi uğurlu sayının kralıdır ya.
Bu arada duydunuz mu? Bende de bir amma çok haber var bugün. LeBron James önümüzdeki sezon Lakers'taydı ya. Hem takım değiştiriyor hem de demiş ki yirmi üç numara kullanır o. Ha tabii. Sen bilmiyor musun? Kobe Bryant yirmi üç numara kullanıyor. Michael Jordan yirmi üç numara kullanıyor. Mehmet Tural rehber var ama o da yirmi üç numara kullanıyor. Ama LeBron James de yirmi üç kullanıyordu. Önümüzdeki sene de sezon değiştiriyormuş. Forma numarasını altı falan yapacakmış galiba. Benim hatırladığım o tabii. Hatırlayamadım şimdi tam net. Ama yirmi üç kesin değiş. Abi yirmi üç bırakılır mı ya? Ne yaptın sen? Eski Kobe nerede? Artık eski LeBron James nerede? Gitti artık bence o. Şimdi üç var burada. Gel gel. dört var burada. Çok güzel bir soru tipi. Bunun aynısı ilerleyen soruda var. Onu bilerek almadım. Çünkü bunun soru taktiğini bir göstereceğim sana. Diyeceksin ki anladım hocam. Bu tarafı uzatıyorsun. Bu tarafı bunun üstüne dik yerleştiriyorsun. Ve ardından diyorsun ki ey hocam bizim aslında şuradaki dik üçgeni görmemiz gerekiyor. Şöyle güzel bir düzenleme yapıyorsun. X artık benim için hipotenüs. Ben çok rahat bulurum onu. yirmi dört dediğim şeyi bak burada aşağıya taşıdım. Süpersin. Şurası kat kaç? Karşıdan geldi dört. dört üç tane yaptı yedi. Ya hocam sen yine aynı yere bağladın ya. yedi yirmi dört açık bir üçgen vardı. Neydi bakayım onun adı? yirmi beşte yedi yirmi dört açık üçgenimizde hipotenüsümüz yirmi beştir. Yapıştırdık geçtik efendim. Ne yapıyorduk bir tip soruda? İkiz kenarı kullanıyorduk, hatırladın, güzel. Ya da bilmiyorum, ben artık kendi kendime gelin güvey oluyorum. Hani bakıyorum buraya, diyorum ki bu ikizkenar demiştir herhalde şuradan çıkan optikteki arkadaş. Bak parmak. Hadi gel. Ne yapacağım hocam? Dikme indireceğim ya. İkizkenar üçgende en çok yaptığımız taktiklerden biri. Bir tane dikme attım ben bu tarafa. Attığım dikme ne yapması gerekiyor? İkizkenar üçgeni biliyoruz ya artık. Tabanı ikiye bölecek. Hocam bir tarafta on bir var, bir tarafta yirmi bir var. Topladık otuz iki. Sen diyorsun ki bunu ikiye böleceksin. Her biri kaç olması gerekir? on altı. Burası da on altı olmalı, burası da on altı. Buraya beş kalmalı. Şurası kaç olmalı ya? Da burası on altı canım, soruda vermiş zaten. beşi de yazdık. Bir dakika, on altı, beş. Tanıdık bir yerlere doğru gidiyormuşuz gibi. E tamam, bitti işte. Şurası on altı, şurası yirmi. Şuraya da bir değer yazalım. Ne vardı? Hocam üç, dört, beş üçgeni vardı. Çarp beşte dört ile özür dilerim yirmi. Çarp dört ile on altı. Çarp dört ile on iki. Kim yok? on iki yok hocam. Yapıştır şuraya on ikiyi. Yapıştırdım. Şimdi şunların etrafını çiziyorum. Hipotenüsü istiyor benden. beş, on iki, on üç. Vurduk cevabı. Gönder. Gelsin hocam dedim. Yalnız bir ağırlık çöktü. Bir, bir de çayım olaydı ne güzel giderdi bu ders var. Böyle <laughs> çayımızı da yudumlardık. Çayı demleniyor. Çay demleniyor. Dedim arada hemen bir üçgenleri çekeyim. Üçgen tayfa linçe başladı. Baktım gittim yorumlara. Bu ne? Bu yok. Bunu geç. O nereden geldi ya? Bir dakika bir dakika gençler az bekle bakayım. Ben yanlış notumu aldım. Bakayım gözüküyor mu hala ekranda? Gözüküyor. Tamam, gözüküyorsa problem yok da. Allah Allah. Ben orayı çıkardım diye hatırlıyordum ya. O yok. Sana gelecek notta o olmayacak. Haberin olsun. Dur ben açamadım yalnız. Beceremedim tekrar. Evet bir siyah. <gasps> Çerçevede kalmış ya. Neyse çerçeveyi düzeltiriz artık sonrasında. H kare eşittir P çarpı K. P çarpı K. Tamam. H kare eşittir P çarpı K. Hmm, bu formül nereden geliyor hocam, bir açıklar mısın? Bu Öklit bağıntısıdır arkadaşlar.
Tabanların çarpımı şuradaki H kenarının karesine eşit. Peki nereden geliyor? Neden geliyor hocam? Bir ispatlayayım ben sana. Sen benzerlik bilen adamsın. Diyorum ki burada bir üçgen var. A açısının karşısında kim var? H var. Şuradaki küçük üçgende A açısının karşısında kim var? P var. Bak benzerlikten yola çıkarak yapıyorum. B açısının karşısında kim var? K var. B açısının karşısında kim var? H var. Yap bana bir işler. H kare eşittir P çarpı K. Vay. Yalnız bu kuralın şeyi çok karışıyor. Aşağıda dik, yukarıda dik. Yani indim dikten tekrar dike inmen gerekiyor. Dik üçgende yüksekliği indiğinde oluşacak olan iki parça taban çarpımı yüksekliğin karesine eşit. Önemli ve çok kullanılan bir taktik. Pisagor bulmamış bunu. Bunu başkası bulmuş. Şimdi ispatını yaptık, onu bitirdik. Öyleyse dik kol bağlantıları var bir de. O da böyle güzel bir ispatı var. Oradan başlayayım. Örneğin B kare eşittir K çarpı A'ya eşit. Bak B burası ya. Ona yakın kısa kenarla kenarın tamamının çarpımı B, B kenarının karesine eşit. Peki neden hocam? İspatlarıyla güzel matematik işte ya. doksanın karşısında kim var? B var. Geldim büyük üçgene bak abi. Büyük üçgende doksanın karşısında kim var? A kenarı var. Eşittim. Şimdi tekrar küçük üçgene biz geri dönelim. Küçük üçgende B açısının karşısında kim var? K var. Büyük üçgende B açısının karşısında kim var? Bursa'nın B'si var. Yap bana bir içler dışlar. Dersin ki B kare eşittir K çarpı A. Abi hepsi özellikler nereden geliyor? Hep benzerlikten geliyor. Kimse gelip kendi kendine bunları bulmamış. Benzerlikten şakır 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 çıkmış bu formüller. Anlaştık. Problem olmasa gerek. Geçelim. Gel. Şimdi Öklit teoremini sana iyice yedirelim. Nasıl kullanacağız bakalım. Burada bir x var, altı var, beş var. Biz x'i istiyoruz. Şimdi ben biliyorum ki şu kısa parçayla tamamının çarpımı altının karesine eşit. O zaman şuraya bir y'yi basalım biz. altının karesi otuz altı. E o zaman altı çarpı beşe mi eşit? Pardon. altı çarpı beş artı y'ye eşit. Yanlış yazdım. Bir saniye silemedim oraya. Tamamı dediğim şey nedir çünkü? Y artı beştir. Şimdi gideyim onu yazayım şuraya. Y artı beş. Bu tarafa geçtik. otuz altı eşittir y kare artı beş y. Ardından dedim ki y kare artı beş y otuz altıyı sen gel bakayım bu tarafa dedik. Eksi otuz altı eşittir sıfır. Ufak bir sağ, şey yapalım. Çarpanlara ayırma yapalım. Y, Y, Y dedim. dört kere dokuz otuz altı dedik. Şuna artı şuna eksi dedik. Sağlıyor değil mi? Mis. Nasıl sağlamasın? Nasıl sağlamasın? Yakıyor be. Yakıyor be. Y'ye gittim dörde yapıştırdım. Artık y benim için bilinen bir değer. Şimdi biz bir kural daha biliyoruz. Şu tabanların, şu taraftaki tabanların çarpımı şuradaki e, yüksekliğin karesine eşit. Söyleyemedim bir an. X kare eşittir dört çarpı beş. Bir dakika. X kare dediğin şey o zaman yirmi çıkar. Karekökü aldığımızda iki kök beş gibi çok temiz bir işçilik. Güzel bir cevap. on ikinci soru biter. Sayfa biter. Sıradaki bizi bekler.
Diklik var, diklik var, diklik var. A B altı birim. A B neresisin abi sen burası. B E eşittir X. Bunu istiyorsun. Bu biraz sert bir soru. Bakalım yapabilecek miyiz? Ben şuna A kenarı diyeceğim. Şuna B kenarı diyeceğim ve ardından şu kuralı kullanacağım. B D uzunluğu D C uzunluğuna eşit. O zaman şuranın tamamı ne olacaktır? A artı B. Görebildin mi mevzuyu? Gör, gördüysen tamam. Yalnız çok tatlı, çok zor bir soru. Çok güzel bir soru. Şimdi diyorum ki gelsin bakalım kısanın uzunla çarpımı bize neyi verecektir? Şuradaki kenarın karesini. O kenar kaç? otuz altı. Kısa dediğim kim? A. Uzun dediğim kim? iki tane A, iki tane B'nin toplamı. iki tane A, iki tane B'nin toplamıyla çarptığımızda olacak. otuz altı eşittir. iki çarpan parantezini aldığımda şurada ne kalacaktır? A artı B kalacaktır. Ufak bir sadeleştirme. Sanırım şurası on sekiz. A çarpı A artı B'yi elde ettim. Şimdi düşünüyorum. Ya buradan bir şey elde edebilir miyiz? Gelmez. Şimdi gel. Şuradaki Öklit bağıntısını kullanmaya ne dersin? Buradaki dik üçgeni görüyorsun. Orada alınmış yüksekliği görüyorsun. Diyorum ki kurala. Kısa çarpı uzun. X'in of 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 bu var ya çok tatlı oldu be. A çarpı A artı B. Kral. Kral soruya bak. Soruya bak. X kareyi yazdım. Dedim ki burada A çarpı A artı B var hocam. E, on sekiz adam bağıra çağıra gelmiş on sekiz diye. Her tarafın karekökünü aldım. üç ke, e, bir dakika. üç kere üç kere altı. iki kere dokuz on sekiz ya. üç dışarı çıkar. üç kök iki. Bence çok temiziz. Çok temiz. Çok güzel oldu. Oluyor mu peki? Hikayeyi de anladın. Soruları da anladın. Hocam daha ne isteyelim? Bakayım dakikalar da fazla olmadı. Güzel de gidiyoruz yolumuzda. Bitirmiş. Bitirişe, finişe doğru ilerleyelim bakın. Bu ne ya? Bu ne ya hocam? X kare eşittir. Tabanların çarpımına eşit değil mi? Çok güzel. dört kere dokuz otuz altı. O zaman x dediğim şey nedir? altı. Hocam bana bunlarla gelme be. Çok kolay oldu. Artık sen artık gerçi bir üst level'a çıktın sen ondan öylesin. Sana ondan kolay geliyor. Sen R M tayfasın. Sen üçgen tayfasın be. İkiz kenarı görünce, dikliği görünce aklına ne geliyor? Ne geliyor? Diklik. Ben indirmezsen ayıp edersin. Çat diye koyacaksın buradan dikmeyi. İndirdim diyeceksin ki ya hocam bu ikizkenar üçgen tabana indirilen dikme tabanı tam ortadan ikiye ayırır. Şurası dört, şurası dört. Ardından Öklit devreye girecek. İki tane dikliği yakaladığın an Öklit bunun uçarı kaçarı yok. Diyorsun ki bir kısa yaparım hocam, bir de uzun yaparım. Kime eşit olacak? Kimin oradan çıktıysa ona eşit olacak. X kare. beş kısa olan kenar beş. beş, sekiz daha ne yaptı? on üç yaptı. Bu da bitti. Bir dakika. beş. Biz niye o zaman? Aa beş olur mu? Hataya bak hataya. Kısa kenar dediğim şey benim şu değil mi ya? Allah az kalsın gidiyordu. beş, dört tane yaptı. dokuz yaptı. Aman yarabbim az kalsın gidiyordu. Dışarı nasıl çıktı? üç kök on üç diye çıktı. Artık buraya yazamayacağım. Yerim kalmadı. Bak kısa dike kadar olan kısım sonra tamamı uzun. Az kalsın kaçırıyorduk vallahi soruyu. Yazık ediyorduk güzelim soruya.
Bu soruda bir şeyler hissedebiliyor musun? Yani bir ek çizim olduğunu görebiliyor musun? Hani akıllara ilk acaba şuradan falan mı çeksek? İkiz oradan çekmeyeceğiz. Oradan çekmeyeceğiz, onu bir sil. İlk deneme yanlış olabilir zaten. Onu çok kafaya takma ama ben buradan dikmeyi çeksem ne gördün? Benzerliği yakaladım mı? bire bir oran. Ya eşit. Burası dört ise hocam şu parçada kesinlikle dört olmak zorunda. Bunu biliyorsun. altı tamamıydı. Şu parçaya kaç kalır? iki kalır. Ya bir şey diyeceğim. Biz buraya paralel çektik ya, dik oldu ya burası. E bu Öklit'in tanımı değil mi? Öklit'in tanımı. O zaman kısa çarpı uzun kime eşit olacak? X kare eşit olacak. X kare eşittir dedim. Kısa kim? iki hocam. Uzun kim hocam? Tamamı. altı, dört daha on yapar. yirmi yapar. X dışarı kaç çıkar? iki kök beş çıkar. Şöyle iki kök beşi buraya da yazalım. Noktayı koyalım. Gönder gitsin demeyeceğim. Öyle dur. Öyle bir tane daha çok tatlı bir sorum daha var. Onu da çözelim, öyle göndereceğim seni. Tamam. üç burası. dört burası. üç, dört, beş. Cık, alakası yok. X burası. Yükseklik var. Şimdi bu soruda aslında iki defa Öklit var. O yüzden çok tatlı bir soru. Şimdi bak, tabanlar çarpımı bu yüksekliğin karesine eşit olacak. Şimdi bunun değer yok. Ben de gittim o değere dört dedim. dört pardon y dedim. dört kök ikinin karesi eşittir dört çarpı y'den dört y. Şurası dört kere dört on altı çarpı ikiden eşitse dört y'ye. Her tarafı dörde böldüğümde dört kere iki sekiz. Neresi hocam sekiz? Tamamı sekiz şuranın. E beşini üçünü kullandın, özür dilerim. Buraya ne kaldı? beş kaldı. Şimdi şu okları biraz temizleyelim etrafı. Ne dersin? Biraz daha net görelim ortalığı. Ben bunu istiyorum hocam. Kural çok bariz ve net. Kısa çarpı uzun yapmak gerekiyor hocam. E bu kaç? Bu x karedir. Kısa kim? üçtür. Uzun kim? Şuradan şuranın tamamı. beş üç daha sekiz. dört tane yaptı. on iki yaptı. Orası otuz altı olduğuna göre x eşittir. Kısacık bir değerdir. altıdır. Vurdum bastım geçtim gittim. Gönder gitsin dedim, ellerinizden öperler efendim. otuz dördüncü föy, otuz beşinci föy, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir. Ellerden öper. Kendinize iyi bakınız efendim. Üçgen tayfaya selam olsun. Hikayeli. Ondan sonra bir tabak makarna gömmeli. Güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. Ne dersin? Önümüzdeki sene bu dokuzlardan izleyenler varsa onun sınıf olacak arkadaşlar. Beraber bütün dersleri canlı yapalım mı seneye? Efsane bir şey mi olur? Beklerim. Kendine iyi bak. Spoiler verdik ama önümüzdeki senenin şeyi bu. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.